Fox TV'de Ay Yapım imzalı çarşamba akşamlarına damga vuran dizi Şahane Hayatım kamera önü kadar kamera arkası da merak konusu olmuştu. İşte ben de diziden en son bulduğum kamera arkası görüntülerini bir araya getirdim ve sizler için bu videoyu tasarladım. Umarım videodan keyif alırsınız. Gerçekten de ben ekibi zaten beğeniyorum, diziyi zaten beğeniyorum ve kamera arkası da bir o kadar güzel görüntülere tanık olmuşuz. İşte çok merak edilen dizinin kamera arkası görüntüleri. İyi seyirler.
Günaydın.
Pencereyi aç, pencereyi.
Günaydın.
Seninle sahne oynamak istiyorum.
O zaman hemen hazırlanıyorum. Makyaja gidiyorum ben.
Nasıl bir makyaj yapıyorlar sana Serkan'cığım?
Saçım biraz uzun sürüyor ya. O yüzden.
Saçın uzun sürüyor.
Evet. Biraz bekleteceğim. Saçım biraz uzun sürüyor. Makyaj da aslında çok uzak değil yani, aynı, hemen hemen aynı malzemeleri kullanıyoruz.
Kostümün değişiyor mu sık sık?
Yok, kostüm aynı.
Kostüm 13 bölüm oldu değil mi?
Evet.
Anladım.
Kostüm aynı. Ama temizliğe gidiyor, temizleniyor canım. Aynı dert değil.
Temizleniyor. Sonra tekrar kan lekeleri oluyor.
Evet.
Anladım.
O zaman bekletmeyeyim. Görüşürüz.
Tamam, hoşça kal.